Sizlerle bir konu hakkında konuşmak istedim. Sitem edeceğim bir ünlü ile ilgili. Esra Dermancıoğlu'ndan bahsedeceğim size. Hepimiz onu Fatma Gül dizisindeki yenge karakteriyle tanıdık. Çok yakından takip ettiğim canlı yayınlarını hiç kaçırmadım ve eminim ki benim gibi birçok veganın da canlı yayınlarını kaçırmayıp çok gülerek, çok eğlenerek takip ettiği bir isim Esra Dermancıoğlu. Esra Hanım canlı yayınında şöyle bir açıklamada bulundu. Sanıyorum ki tavuk döner yerken ki bir videosuna veganlar tarafından kötü yorumlar gelmiş. Evet, bir insana kötü bir yorum yapmak kimsenin haddi değildir. Bu sadece veganlık konusunda değil, din, dil, ırk ve birçok şeyde. Ama şöyle bir şey var. Eğer ki sosyal medya mecrasına giriyorsak bazı eleştirileri de mutlaka kaldırabiliyor olmamız gerekiyor. Ben de YouTube'a katıldım. Herkese hitap etmeyeceğimi, herkesin gönlünü alamayacağımın farkındayım. İleride belki çok kişi tarafından takip edileceğim ve birçok kişi de beni beğenmeyecek ve kötü yorumlar yapacak. Bunun garantisi yok ve buna hazırlıklıyız. Esra Hanım da oldukça ünlü, hepimizin severek veya sevmeyerek takip ettiği bir isim. Ve ben Esra Hanım'ın daha önce, bu veganlık konusundan önce kıyafetine, kilosuna, makyajına, yani her konuda eleştiri yapıldığını, ancak bu eleştiriler karşısında hiçbir zaman kötü ve negatif olarak karşılık verdiğini görmedim. Aslında Esra Hanım'ı belki de bu kadar çok sevip onu samimi bulmamın sebebi de buydu. Hiçbir eleştiriye kafasını takmayan, gülüp geçen, hayatı bir şekilde eğlenerek geçiren bir kadın imajı vardı ve bu yüzden de onu çok severek takip ediyordum. Fakat konu veganlık olunca neden bu kadar sert, neden bu kadar negatif bir tutum sergilediğini inanın ben de anlamadım. Paylaştığı videosunda şöyle kelimeler var. Veganlar çok saldırgan, ot yemekten kafalarını üşütmüşler. Ya şu an sayamayacağım birçok kötü, birçok tolere edilemez cümleler mevcut. Ben Esra Hanım'a buradan, umarım ki beni duyar, şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Çünkü ben de bir veganım. O yüzden de bu veganlara karşı söylediği maalesef ki aşağılayıcı ve iğrenç cümleleri savunma durumunda kaldım, üstüme alındığım için. Öncelikle veganlar saldırgan değildir. Siz sadece onların psikolojisini algılamıyorsunuz. Şöyle bir şey var. Günümüzde çiftlik hayvanlarını, yani bizim aslında önemsediğimiz tüm hayvanları bir kenara bırakırsak kedi ve köpeğe de çok fazla işkenceler var, çok fazla sömürüler var.
Ve dikkat ediyorum, vegan olmayan insanlar bir kedinin bacağı kesildiğinde ortalığı ayağa kaldırıyor. Ama bir hayvandan alınmış bacağı zevkle yiyor. Danadan, kuzudan. Bir köpeğe işkence edildiğinde, tecavüz edildiğinde ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Ama süt içerken hiç düşünmüyorlar ki bu inek kendi rızası dışında veteriner hekimler tarafından demir çubuklarla girilip suni olarak hamile bırakıldı. Yani suni tohumlama yapıldı. Rızası dışında olan tüm her şey taciz ve tecavüz sayılırken bunu hiçbir zaman tacizden ve tecavüzden saymadınız. Ben hiçbir zaman veganlık konusunda bu kadar net, bu kadar gerçekçi konuşmamıştım. Çünkü evet, ben de bir zamanlar vegan değildim. Ben de bir zamanlar bu bahsettiğim bacağı, tecavüz ürünü sıvıyı kullandım. Ancak dediğim gibi hiçbir zaman saldırgan bir tavrım olmadı. İnsanlara kendiliğinden ya da eğer onlar bana sorarsa cevapladım. Ama şimdi çok sevdiğim bir kişiden böyle bir video görmek beni gerçekten derinden yaraladı. Ve anlatmak istediğim şey şuydu, özetleyip toparlarsam. Yani vegan olmayanlar nasıl ki bir kedi katliamına, bir köpek işkencesine, saldırısına saygı duyamıyor ve o etrafı ayağa kaldırıyorsanız, bizler için kuzu, balık, tavuk, dana, yani bilimum tabiri caizse çok üzülerek söyleyeceğim, yenilebilir hayvanlar da bir kedi ve köpek gibi. Aynı kategoride. İnek benim gözümde bir köpek, ben onu öyle görüyorum ve biz veganlar hiçbir şekilde hayvan ayırt etmiyoruz. Bu da demek oluyor ki sizin kaldıramadığınız tek bir kedi işkence videosunu bizler sokağa çıktığımızda dürüm standına asılı gördüğümüz ölmüş tavuklarla, sokağa çıktığımızda kasap önlerinde gördüğümüz o çok sevdiğimiz ineklerin, danaların, kuzuların parçalanmış bedenlerini gıda olarak satılırken gördükçe her gün, her an ve her saniye sizin tek bir kedi ya da köpek işkence videosunda yaşadığınız hisleri yaşıyoruz. Ve bunu bildirdiğimizde ve size söylediğimizde, bakın kediye üzüldünüz ama bir tavuğun da kediden farkı yoktur dediğimizde veganları saldırgan, anlayışsız, saygısız ilan ediyorsunuz. Hayır, bu böyle değil. Sizler nasıl ki kedi sevmeyen, köpek tekmeleyen insanlara rahat bir biçimde gidip yapmayın, hayvansever olun diyebiliyorsanız, biz de aynı şekilde bir kedi kadar sevdiğimiz tavukları tüketen, bir kedi köpek kadar sevdiğimiz inekleri sömüren insanlara aynı uyarıda bulunmakta haklıyız ve ben bunu kendimde hak görüyorum. Dediğim gibi Esra Dermancıoğlu benim çok sevdiğim, yakından takip ettiğim bir isimdi. Ancak maalesef böyle bir gaflete düştü demek istiyorum. Çünkü Hala daha kötü niyetli olduğunu düşünmek istemiyorum. Ama bundan sonra biz vegan takipçilerini maalesef kaybetti ve sevgimizi de bitirdi. Umarım bir gün biz veganların bu kadar saldırgan olmadığını, biz veganların ot yemekten kafayı üşütmüş olmadığımızı algılar ve o da her canlının aynı yaşam ve aynı nefes alma hakkının olduğunu benimser. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sıkmamışımdır sizi.